Az önce de bahsettim. Hepimizin hanesinden onun lokması geçti. Ama artık bizim Çan'da yeni iş kaynaklarına, yeni istihdam alanlarına ihtiyaçlarımız var. Bunun için OSB'yi önemsiyoruz. Ama OSB OSB derken de birbirimizi kandırmayalım arkadaşlar. Önce hangi OSB'yi yapacağız ona karar verelim. Gıda mı? Karma mı? Sanayi mi? Hangi alanda ya? OSB diye birbirimizi kandırmayalım arkadaşlar. Bakın Ezine'deki OSB'nin adı belli. Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi arkadaşlar. Tamamen gıda üzerine kurulmuş. Önce oturup biz burada ne kuracağız? Karma OSB mi kuracağız? Yoksa gıda mı kuracağız? Gıda olmaz Ezine'de. Bunu karar vermemiz lazım. Ama kafa kafaya vermekle olur bu işler. Arkadan ben yaptım, ben ettim, bu şehirde raconu ben keserim. Oyun bitti, yol bitti değil arkadaşlar. Evet, oyun bitti. Oyunlarını ortaya çıkardık arkadaşlar. Gizli sapaklı, kapalı kapılar ardında kazanmaya çalıştıkları yerde oyun bozuldu arkadaşlar. Ben aslında konu uzun, bir şeye daha değinmek istiyorum. Bu bizim her zaman için şeyimize giden, bizi üzen bir konuydu. İşte borçlu bir belediye aldık. Evet abi, biz de borçlu belediye aldık. Ali Sarıbaş'tan borçlu aldık abi. Biz kimseye de borcumuz var diye hiç ağlanmadık, sızlanmadık, iş yaptık, yatırım yaptık. Bugün gördüğünüz düğün salonlarında biz yaptık. Yolları da hala da 6 yıldır üzerine bastığınız kaldırımları da, sokaktaki taşları da biz döşedik arkadaşlar. Nereye baksanız her yerde izimiz var. Bu şehrin devasa altyapı sorunu çözüldü arkadaşlar. Evet, borç var, yok değil ama ağlanacak borç değil. Bugün 2025 yılı belediyenin tahmini bütçesi 485 milyon arkadaşlar. Belediyenin. Ne kadarı gerçekleşir bilmiyorum. Diyelim ki tahminen 400'ü gerçekleşti. Bugün hesaplattık arkadaşlar. Bugünkü JICA'nın aylık iki taksit halinde ödüyorsunuz. Bugün ödemeye kalksanız bir taksidini 5 milyon 488 bin lira. Yıllığa vurduğunuzda 11 milyon. Sizin bütçenizin %2'si bile değil arkadaşlar. Belediyede arpalık olarak çalıştırdığınız bankamatik memurlarını, bankamatik işçilerine bir çekim düzün verseniz zaten hizmet yapacağınız kaynakları oradan fazlasıyla yaratırsınız arkadaşlar. Evet, JICA kredisi çekildi. Çekildi. Ama bu memleketin 45 kilometre kanalizasyon hattı döşendi. Evet, 45 kilometre. Her yağmur yağdığında ben kendi mahallemden, çayırlardan komşularımın eve nasıl gittiğini biliyorum. Evinden tuvaletlere nasıl taştığını biliyorum. Hiçbirinin öyle bir sorunu kalmadı. Merdivenli sokakta Cemil Usta'nın, Döşemeci Erdoğan'ın nasıl haykırdığını ben iyi biliyorum. Dükkanda su bastığında. Bugün hangi iş yerinde su sel basıyor arkadaşlar? Soruyorum size ya. Nerede bir sel su baskınını gördünüz? Devasa 45 kilometre burada altyapı yatırımı yapıldı ya.
Bugün bütçenizle yapamayacağınız arıtmaya sahip Çan Belediyesi ya. Bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın zorunlu yatırımı zaten. Yapmadığınız takdirde 5 milyon ceza kesiyor. Bunu yıllığa vurduğunuzda zaten 45 milyon yapıyor arkadaş. 2016'dan bu yana yapılan zaman. Ve ilerisini düşündüğünüzde zaten JICA kredisi bedavaya geliyor.
Kendileri törenle aldılar başkanım bir de.
Tabii. Ya biz, hayır şu var. Biz zaten yıllarca <clears throat> köprü başında altyapı tabelası artı arıtma tesisi tabelasıyla yetişmiş bir şeyiz. Nesiliz. Biz o tabelayı çok okuduk başkanım, biliyorsunuz. Hatta diyorlar ya işte o Çan halkının yerini az önce konu gene yeniden oraya dönüyor. Sattırmam gerekirse can. Arkadaş hazineden aldığınız komple Karşıyaka'yı siz sattınız parsel parsel. Bu nesil sizin belediye satış ilanlarında büyüdü. Komple Çan'ı sattınız Karşıyaka'yı, biz satmadık. Bakın belediye orada. Belediye kaynakları orada. Karşıyaka'yı kimin sattığı da ortada. Bunu inkar etmeyin ya. Dürüst olun ya. Samimi olun arkadaşlar. Yani iyice biz tamam kaliteli siyaset yapalım, düzgün siyaset yapalım, şey yapalım diyoruz ama bizim de muhalefet olarak vatandaştan aldığımız bir destek var. Bize de vatandaşımız, seçmenimiz, partimiz, teşkilatımız gidin orada ilçe başkanı olun, koyun koyun oturun, her şeyi seyredin diye bizi bu oturtturmadılar buraya. Bizler de onların adına, onların hakkını, hukukunu savunmaya her zaman, her daim gayret edeceğiz arkadaşlar. Bu böyle bilinen. Kıymetli dostlar, aslında en başta sevindirici bir haberi de paylaşmak istiyordum ama onu da arada atladım. Dün yay